Evet değerli kardeşlerim, videolarıma abone olmanızı arz ediyorum ve paylaşmanızı arz ediyorum. Sevda çekenler için. Doğan güneşim. Doğan güneşi izledim, sevdim seni bekledim. Sen niye bana gelmedin? Nazlı yarim çok özledim. Bir selam vermedin, beni derbeder ettin. Nazlım gözlerim yolda, Nazlım niye bana gelmedin? Senin yoluna ölürüm. Yar aşkımız gizli kalsın. Kara kaşlım, kara gözlüm. Yar senin hayalinle yaşarım. Hayalinle hep yaşarım. Sevdamızı yıllara bıraktım. Beni yar aşkınla yaktın. Nazlım bir gün sana gelirim. Pencereme gül koydum. Senin derdine düştüm. Başımı alır giderim. Senin hayalinle yaşarım. Ve gülüşün. Gülüşünün sevdim, bakışın beni yaktı. Seni çok sevdim, pütürgenin gülü. Tatlı çingenemsin, canımı yakarsın. Dağlarda açan gül, beni derbeder edersin. Hep dilimdesin, yüreğimi yakarsın. Gül kokulu yarim, beni deli edersin. Yüreğime sığmadın, yine de yüreğimdesin, yüreğimde taşıdım. Hep yalan konuştun, yine seni sevdim. Gülüşüne hastayım, gül kokulu yarim, canımı yakarsın. Nedir sende çektiğim? Adım çıktı deliye, bağlanmışım bir deliye. Ne istedin benden, yaşım çıktı elliye.